Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize hayırlı sabahlar. İnşallah iyisinizdir. Bugün inşallah hep birlikte Araf suresi yüz yetmiş dördüncü ayet-i kerimeyi farklı bir pencereden okumaya gayret edelim istiyorum. Ayet-i kerimede Allah-u Teala mealen şöyle buyuruyor. Hem Rabbin Ademoğullarının bellerinden zürriyetlerini alıp onları nefislerine karşı şahit tutarak Rabbiniz değil miyim diye şahit gösterdiği zaman evet Rabbimizsin, şahidiz dediler. Sadakallahu aleyhi. Canlar, bu ayet-i kerimeyi okuduğumuz zaman hep kendi zannımızda öncemize giderek ezelde, eskide, öncemizde Rabbimize verdiğimiz sözü hatırlıyoruz ve ruhlar aleminde söz verdik, bela dedik, geldik burada o söze sadakat gösteremedik diyoruz. Genelde bakış açımız bu şekilde oluyor. Şimdi inşallah bu ayet-i kerimeyi şimdimize, şu anın içerisine getirerek okumaya gayret ettiğimizde bakalım neler açılacak. Ayet hem Rabbin Ademoğullarının bellerinden zürriyetlerini alıp onları nefislerine karşı şahit tutarak Rabbiniz değil miyim diye şahit gösterdiği zaman evet Rabbimizsin, şahidiz dediler buyuruluyor. Demek ki Adem'in ve Adem oğullarının, dikkat ederseniz burada Ademiyet değil Ademiyetten söz ediyor ve onun oğullarından, yani aslında alemde Ali, Veli, Ahmet, Ayşe olarak görünen ve kendini kişi zannedenlerin halinden ve onların bellerinden zürriyetlerini alarak onların nefislerine karşı şahit tuttuğundan bahsediyor. Şimdi bizler bu alemde kendimizi bulduğumuzda aslında ölü hükmündeyiz. Hakikatimizden uzakta, unutma ve unutulma oyununa tabi olmuş olarak kendimizi buluyoruz. Burada bu kendimiz olarak kastım da tabii ki Ali, Ayşe, Veli zannı değil. O tek ruh ve tek bilinç boyutundan bakarak o kendi kavramını kullanmak istiyorum burada. Ve bizler nefs hissedişinde bir kimlikle kendimizi bulduğumuz zaman kendimizi o gerçeklikle öyle bir özdeşleştiriyoruz ki aslında zifiri karanlıkta ve ölü hükmünde olduğumuzu hakikat bize açılana kadar maalesef fark edemiyoruz. Ve aslında o benlik hissedişiyle kendi alemimizde inanılmaz şekilde bir yalnızlık içinde oluyoruz. Ve tamamıyla uykuda oluyoruz ve tamamıyla aslımızı, özümüzü unutmuş, perdelenmiş oluyoruz. Ve yol üzere olan canlar genelde dört ve sonraki bilinç boyutlarında şöyle ifadeler kullanırlar. Kendimi dışarıdan seyrediyorum. Sanki olan biteni dışarıdan bir gözlemci olarak seyrediyorum. Saf tanık noktasından seyreder oldum diyorlar. Bu hissediş nasıl açığa çıkıyor aslında? Buraya kısaca bir girmek istiyorum ben nacizane. Biz o dipsiz yalnızlık içerisindeyken, o kişi zannındayken Yavaş yavaş Meryemi hakikat bizde açılmaya başladığı zaman o açılışla beraber kutsal kase dediğimiz o topraklanma, yani birimde haddine çekiliş açığa çıkıyor. Ve o dıştan bakış yavaş yavaş geliştiğinden, yani içteki ben, zan olan bene bakarak seyretmeye başladığında aslında birimin nefsiyle sahiplendiği o ruh, edilgen olan ruh etken duruma gelmeye başlıyor ve ne yapıyor? O beden hapishanesindeyken, o toprak bedenin içindeyken o toprak bedenin dışına aslında ne yapıyor? Etken duruma geçerek ayağa kalkmış oluyor. Ve bu ayağa kalkışla beraber ne oluyor? Bütün aleme yayılmaya başlıyor ki zaten hakikat budur. Onun olmadığı tek bir zerre, kişi, kimlik yahut da şey olamaz ve olmamıştır da. O zaman ne olur? O hakiki basir olan, yani o içteki benin görüşüyle bu gözlerin görüşü aslında ne olur? Bir olur. Ve ne olur? O beden kalıbını da o hakiki basir olan kullanmaya başlar bir süre sonra zaten. Ve bu tecellilerle birlikte kişideki nefs hissedişi tamamıyla kaybolur ve bütün alemi kaplar. Çünkü alemde o mutlak benin hissedişi vardır. Ve zahirde gördüğü her şey, her kimse, her zerre onun için ben hissedişine dahil olur. Ve böylelikle o ben hissedişi öyle bir hakim olur ki artık ne bir kişi, ne bir şey, ne de bir zerre ayrı olarak görülür. Hepsi ölü hükmüne geçer. Kendi nefs hissedişi başta dahil olmak üzere. İşte böylece edilgen durumdaki ruh, o kabrin içine sıkışmış olan o ruh hakiki haline döner. Yani kıyam eder ve bütün zahiri ne yapar? Kaplar. Ve birim ben demeyi bırakması sonucunda, yani aslında kendi nefsine ölmesi, yani o nefs hissedişinin aradan çıkmasıyla beraber artık yeniden bu bedende kendini bulur ama o bedene geri dön emri var ya hani, orada kendini bulur ama bu sefer tamamıyla haddine çekilmiş olarak kişiye dair bütün o haddi aşışların ortadan kalkmasıyla birlikte tamamıyla o kuddüs olan ruh hakikati o birimin beden benliğinden aşikar olur. Yani o bütün alemle bir olmuştur. Artık hadde tecavüz ortadan tamamıyla kalkmıştır. Yani kuddüs olan o ruhla bir olunmuştur. Peki kuddüs neydi? Allah'ın en güzel isimlerinden biriydi. Bütün noksanlıklardan münezzeh olandı. Ve birimin o beden toprağı olan o gemisi ne olur? Tamamıyla ruhun emrinde olur. Ve o ruh da o bedene aslında o beden hissedişindeki birime vekil olur. Çünkü hakikatinde beden hissedişinde olduğu sürece bir birim yine de mutlak tenzih hakikatindedir.
Yani alemler şirk üzerine var oldu, tenzih üzerine var oldu. Çünkü burası ayrılık alemi. Ama bilinç olarak o artık bütün alemle bir olmuştur. Onda hakiki tevhid manası açığa çıkmıştır. Yer ve gök ne olmuştur? Bir olmuştur. İşte öncelikle o bellerden, o beden hissedişinden, o formdaki halden onun zürriyetleri ne yapılır? Alınır. Ona dair, onu bir kişi hissedişinde tutan her ne varsa ve o birimin nefs hissedişine karşı şahit tutulur. Şahitlendirilir. Yani birim bunu seyreder arkadan. Yani o ikinci benle kendini ve bütün alemi ve bütün o alemde kendisi de ne olur? Yerle bir olur. Ölü hükmüne düşer. Bu durumda ne olur? Şahitlik gerçekleşir. Sonra hitap gelir. Rabbiniz değil miyim? İşte bu şahitlik açığa çıktığı zaman da birim dillenir. Evet Rabbimiz şahidiz derler. İşte bu noktada bela hakikati aslında ne olmuş olur? Tam anlamıyla açığa çıkmış olur vesselam. Evet canlarım, kısa bir okuma yapmaya gayret ettim. İnşallah istifade edilir diyorum ve hepinizi canı gönülden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.